Herkese merhaba. Boşanma davaları anılarımın üçüncü bölümüne geldik. Bu bölüm biraz farklı tabii ki. Şimdi arkadaşlar bu bölümde size boşanma davasını anlatmayacağım. Boşanma davası sonrası ofisime gelen bir hanımefendinin nafaka davasıyla ilgili yaşadığı birkaç güzel, enteresan, ilgi çekici konu var. Yani benim için aslında normal ama e, sizin ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Şimdi sene tahminen e, iki bin on beş yılları yine. Tabi bu kadar teknoloji vesaire şeyler, iletişim o kadar fazla değil. E, müvekkil ofise geldiğinde bana boşandığını ama yaklaşık yedi sekiz yıldır eşine ulaşamadığını ve nafaka almadığını söyledi. Ben de kendisine nafaka davası açabileceğimizi ancak tebligatla ilgili biraz sorun olabileceğini söyledim. Sonrasında e, tabii davayı açtık. A, bu arada şunu söylemeyi unuttum. E, müvekkilimin ismi her zamanki gibi, her bölümde olduğu gibi Ayşe, çünkü gerçek değil. Karşı tarafın ismi de Ahmet. Dediğim gibi her videoda Ayşe ve Ahmet olacak. Çünkü ne yapıyoruz? E, gerçekleri değiştiriyoruz değil mi? Bazı şeyleri. Sonraki süreçte e, ofise geldiğinde bana Ahmet'in Mardinli olduğunu ve e, Mardin'e gitmiş olabileceğini söyledi. Ben de şunu düşündüm. Aa dedim, ben de Mardinliyim. Kendisi benim hemşerim. Yani dedim ya buluruz bir orta yolunu, çözeriz yani mevzuyu. Ondan sonraki süreçte neyse nafaka davasını açtık. Beyefendiye ulaşamadık. Hatta düşünüyorum ben o dönem Irak falan filan ticarete mi gitti, ne yaptı, ne etti. Ama bir şekilde tebligat sağlandı. Tebligattan sonra duruşma oldu. İlk duruşmada mahkeme tabii resmi tebligatla sağlandığı için nafakaya karar verdi. Ve itiraz da olmadığı için, çünkü muhatap bulamıyoruz kendimize. İtiraz da olmadığı için e, davayı biz kazandık. O günün parasıyla, hani o günün parasını söylesem şimdi komik olur. Bugünün yaklaşık on iki on üç bin lira seviyesinde bir paraydı bu. Neyse tabii nafaka davasını kazanmak yetmiyor. Hem karşımızda muhatap yok, hem de hukuki kısmı bitmemiş oluyor. Ne yapacağız? Nafaka kararı kesinleştiği zaman icra takibi yapmamız gerekiyor. Ayşe Hanım'la konuşuyorum ya, diyorum akrabalarını bir ara. Nerede bu adam yani, hani ben kendi Mardin'den akrabalarıma soruyorum. Tanıyor musun, ediyor musun? Yok, Ahmet yok. Yani bir yerde başına bir şey mi geldi artık? Tamamen gizli, gri bir alan. Neyse tabii bu nafaka kararını ben icra takibi yaptım doğal olarak. Bir rakam oluştu. O rakam icra dairesi belirledi. Faizini, şuyunu, buyunu. Avukatlık ücreti de var tabii. Biz de para kazanacağız. Sevabına yapmıyoruz. Ee, hemşerimizden parayı alalım dedik. İcra takibini yaptık. Tebligat tabii ki gitmedi. Muhtara tebliğ oldu ama icra takibi kesinleşti.
Bir gün e, icra takibi kesinleştikten sonra telefonuma mesaj geldi. Ama işte o dönem S M S. Şimdiki WhatsApp falan gibi şeyler yok. İşte ben Ahmet, şu şu dosyada borçluyum, ben borcu ödemek istiyorum, ofisiniz nerede? Tamam dedim, bekliyorum dedim. Benim ofisim de şurada, gel dedim, konuşalım dedim. Tabii yazışıyoruz. Yanımda arkadaşım da gelecek, bir sorun olur mu dedi. Yok dedim, bir sorun yok dedim. Ondan sonra e, ofiste bekliyorum ben, oturuyorum. Akşamüstü saatleri böyle. Ofiste de kimse yok. Herkes bir yerde işe güce gitmiş. Tabii o ekip var o zaman. Biraz da icra ağırlıklı da bir iş yapıyorum o zaman. Hani boşanma davaları falan var ama icralar da var biraz. Ee, o yüzden böyle bir daha bir geniş bir ekibim var. Ofiste tekim. Neyse kapı çaldı. Açtım. İki tane kadın. Buyurun dedim. Dedi ben Şermin. Dedim yanlış oldu herhalde. Dedi ben Ahmet. Nasıl dedim. Dedi ben Ahmet, anlatayım dedi. Yanındaki kadın da böyle, böyle değişik bir hareketler yapıyor. Dudağını orasını burasını oynatıyor ama kıyafetleri görseniz ee, bir sonraki aşaması çıplak. Hani daha şeyi yok yani minimal. Biraz da yaz dönemi. Girdiler, oturdular. Ondan sonra e, kadının hareketler böyle bir, kadın diyorum ama işte hareketler böyle bir değişik. Dedim ben geliyorum, bir şey içer misiniz? Su istediler, sularını verdim. Ben geliyorum iki dakikaya dedim. O zaman da benim yanımda, yıllardır benim yanımda olan Murat diye bir e, çalışanım var. Sağ kolum gibi her şeyimde, şahsi iş falan her şeyimle ilgilenir. Murat'ı aradım. Murat dedim, bizim Ahmet vardı ya. Evet Cenker Bey dedim, o Şermin'miş. Geldi burada iki tane travesti, vallahi beni götürecekler, acil gel. Yani şaşırdım, bir taraftan da korktum yani. Sonuçta bir erkeğin ne yapacağını bilirsin. Ona göre önlemini alırsın. Sonuçta bizim mesleğimiz de kolay bir meslek değil. Riskimiz var. Ee, boşanma davalarında bile adam kadına her şeyi yapıyor. Kadının avukatı olduğumuzda avukat beni boşadı diyor. Çıkıyor adam işinden, işin içinden. Veya tam tersi durumda erkeğin avukatı oluyorsun. Kadın sana bileniyor. Yani her davada bir günah keçisi varsa o avukat oluyor. Bizden sonra da hakim oluyor. Neyse e, dedi <laughs> Murat dedi Cenker Bey yettim, <laughs> koruyun kendinizi. Neyse ondan sonra e, dedi konuşuyorum. Tabii nasıl hitap edeceğimi de bilmiyorum. E, oralarını buralarını şey yapıyorlar böyle. Neyse dedi Ahmet, yani Şermin. Dedi sizden bir ricam var. Parayı tas parayı ödeyeceğim bugün. E, ama dedi benden bahsetmeyin dedi. Ben e, çocuğumun karşısına bir daha çıkmayacağım dedi. Ben böyle bir yol seçtim dedi. Ben bunu istiyordum dedi. E, Her ayda bunu ödeyeceğim dedi. Gerekirse yıllık yatıracağım dedi. İcraya yatıracağım dedi. Kesinlikle banka hesabına göndermeyeceğim dedi. Ben böyle bir karar aldım dedi. Ben zaten hep böyleydim dedi. Aile baskısı sebebiyle onunla evlendirilmek zorunda kaldım dedi. Ve e, onu da bu günaha dahil ettiğim için e, kendimden utanarak kaçtım gittim dedi. E peki dedim, bunca sene niye çocuğuna e, nafakasını vermedin vesaire bir şey yapmadın? Dedi benim de bir değişim sürecim vardı dedi. Ve bu değişim sürecinde e, para karşılığı birçok şey yaptım dedi. Hatta hala yapıyorum dedi. Neyse e, tabii icra takibinin rakamı belliydi. Hesapladık. Bir rakam çıktı. Bana böyle beş liralardan şöyle bir balya verdi. Artık o parayı nasıl kazandı siz düşünün. E, böyle bir para verdi ve e, tam kapıdan çıkarken bizim Murat girdi. Onlar giderken bakıyor bunlara. Cenker Bey var mı bir sorun? Yok dedim Murat, ben hemşeri hemşeri gurbette derler ya, o olmadı dedim. Ondan sonra böyle bir anı yaşadım. Günün sonunda bu, bunu neden anlatmak istedim? Ee, kişinin nereli olduğu, nasıl bir kültür aldığı önemli değil. Ama aile baskısıyla bir evliliğe zorlanıyorsa ve içinde farklı istekleri varsa günün sonunda o kadının da günahına giriyor, kendi günahına da, kendini de günaha sokuyor ve bu şekilde yuvalar yıkılıyor, psikolojiler bozuluyor. Tabii o kadın Ayşe Hanım bana Ahmet'i o kadar çok sordu ki sonra. Ya bu parayı yatır, ben dedim görmedim. İcraya yatırmış, hiç haberim yok. Telefonu yok, bir şey yok. Yani e, böyle bir süreç yaşadım. Bunu sizle paylaşmak istedim. Peki size şöyle bir soru sormak istiyorum. Siz Ahmet'in yerinde olsaydınız çocuğunuza kendi kimliğinizi söyler miydiniz? dokuz yıl çocuğunuzdan uzak kalır mıydınız? Aynı zamanda benim yerimde olsaydınız Ayşe'ye ve çocuğuna Ahmet'in varlığını ve ne olduğunu söyler miydiniz? Çok teşekkür ediyorum. Bugünkü bölüm bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum ve aynı zamanda bu kanalın büyümesi için beğenilerinizi ve kanalı takip etmenizi istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.